Soğuk su içmiyorumu Almanca söyleyeceğiz. Yardımcı oluyorum. Ich trinke. Şimdi size gerekli olan kelimeleri veriyorum. Bir kelime dışında burada gördüğünüz bu harf var, görüyorsunuz. Bunu siz bulacaksınız. Cümleyi, cümleyi olumsuz yapacaksınız. Şimdi cevabı veriyorum size. Soğuk su içmiyorum. Almanca ich trinke kein kaltes Wasser. Kein aranan kelimeydi. İçmiyorum. Okey. Cümleyi böyle olumsuz yaptık. Kaltes Wasser, bunu çekmek zorunda kaldık. Çünkü Wasser Neutrum, das Wasser, das'ın, bakın das'ı biliyorsunuz böyle artikel. Şu harfi buraya, buraya koyuyoruz ve de bu E de aslında neden gerekli biliyor musunuz? Bu kadar detaylı söyleyeyim size madem. Konuşurken konuşmada gerekli olan bir harf olduğu için kaltes demesi kolay çünkü. Bu kelimede, bu kelimede artikel kelimenin içine konulmuş. Çünkü burada görüyorsunuz artikel yok. Bakın burada artikel yok. Neden? Çünkü kalt kelimenin içinde arayacaksınız. Devam edelim. Sıcak çorba yiyorum. Ich esse. Ich esse'ni çektik zaten. Die Suppe warm. Şimdi sizin göreviniz warm'ı Suppe'nin artikeline göre çekmek. Cevabı veriyorum. Ich esse warme Suppe. Bakın die artikelinin arkasındaki şu harf E harfi burada buluyoruz. Bir pantolon giyiyorum. Ich ziehe, ich giyinmek, giymek, anziehen, die Hose. Şimdi bunun da siz bu cümleyi yapacaksınız. Şimdi veriyorum ben cevabı. Ich ziehe eine Hose an. Ayrılabilen bir fiil olduğu için an arkada. Eine kullanıyorsunuz çünkü bir. İki yumurta alıyorum. Ich kaufe. Kelimeleri veriyorum.
Şimdi cevabı veriyorum. Ich kaufe zwei Eier. Değişen neydi biliyor musunuz? Plural olması gerekiyor. Almanca'da, Türkçe'de gördüğümüz gibi yumurta diyoruz ya, Almanca'da Eier dememiz gerekiyor. Ellerimi yıkıyorum. Ich wasche. Bu kolay cümle. Cevabı veriyorum. Ich wasche meine Hände. Hände'yi plural görüyorsunuz. Meine'yi bilmeniz gerekirdi çünkü ellerimi diyoruz burada. M harfi var. Ve plural olduğu için Hände artikeli die, o yüzden meine. Yatak odasında uyuyorum. Ich schlafe. Kelimeleri veriyorum. Ich schlafen ve das Schlafzimmer. Ve de bakın şimdi bu gerekli. Yani Almanca'da edatlar am, im, auf. Şimdi hangisini seçmeniz lazım? Üç tanesinden birini seçeceksiniz. Cevabı veriyorum. Im. Biliyorsunuz neden? Çünkü in, dem. Yine artikel edatın içinde buluyorsunuz. Nasıl buluyorsunuz? M harfi ve I harfini burada buluyorsunuz. Dem çünkü datif. Yani das dem oldu. Datif. Mutfakta yemek yapıyorum. Ich koche. Kelimeleri veriyorum. Ich kochen. Die Küche. Şimdik mutfak. Bunu veriyorum edat olarak. In, der, auf. Hangisini seçeceksiniz? Cevabı veriyorum. Ich koche. Neden? Çünkü bu ikisini birleştirmedik. In kalıyor, der de kalıyor. Neden? Die Küche olduğu için datifte der olarak kullanıyoruz artikeli de ondan. Das'ı dem, die'yi de der yapıyoruz ondan. Ödev iki. Ne kadar yemek yapıyorsun? Kelimeleri veriyorum. Kochen ve soru işaretinde bunu siz bulacaksınız. Burada ne gerekli? Bu, bu soruyu Almanca'da yazabilmek için ne gerekli? Cevabı veriyorum. Wie viel kochst du? Duydu eksik olan. Neden? Çünkü burada Türkçe'de burada var ya ondan.
Ne kadar süre yemek yapıyorsun? Süreyi soruyor şimdi. Wie lange? Kelimeleri veriyorum. Wie lange kochen? Aslında kolay. Cevabı veriyorum. Wie lange kochst du? İki saat sürüyor. Es. Cümleyi böyle başlıyorsunuz. Kelimeleri veriyorum. Dauern, burada fiil ve bunu çekeceksiniz. Es. Cevabı veriyorum. Es dauert zwei Stunden. Değişen neydi? Bunu çektiniz. Bunu ben tekil olarak verdim. Fakat iki saat dediğimizde Almanca'da Stunde'yi plural yapmamız gerekiyor ve plural kullanmamız lazım. Stunden. Güzel kokuyor. Yine es ile başlıyoruz. Veriyorum kelimeleri. Kolay. Muhteşem kolay. Cevabı veriyorum. Es riecht gut. Güzel kokuyor. Yemek güzel kokuyor dersek eğer böyle diyeceğiz. Das Essen riecht gut. Yemek lezzetli dersek Das Essen schmeckt gut. Yemek lezzetliydi dersek geçmiş zamanı kullanırsak ama perfekt. Das Essen hat gut geschmeckt. Peki Präteritum yapmak istiyorsak Das Essen schmeckte gut. Yemek yapabilseydin, yemek lezzetli olurdu. Nasıl diyeceğiz? Konjunktiv ikiyi kullanarak size bir tüyo veriyorum ben. Würde'yi kullanın. Burada bu cümleyi tercüme ederken würde'yi kullanın. Ben size kelime vermeyeceğim. Direkt cevabı vereceğim. Veriyorum. Das Essen würde gut schmecken. Schmecken'i kırmızı yapsaydım olurdu. Würde schmecken. Wenn du kochen könntest. Konjunktiv birde Plusquamperfekt'te hätte kullanıyoruz. Hätte'yi görüyorsunuz ki cümleyi şu şekilde değiştirdim. Lezzetli yemek yapsaydın diyorum. Yemek lezzetli olurdu. Şimdi yapabilseydin değil de yapsaydın. İkisinde fark var. Bakın şimdi hätte'yi kullanıyoruz.
Das Essen hätte gut geschmeckt, wenn du gut gekocht hättest. Burada können yani kann kelimesini kullanmıyorum. Kullanmadım ve burada da kullanmadım. Yani yemek yapabilmeyle alakalı bir şey değil bu. Bir insan yemek çok lezzetli yemekler yapar ama emek vermez ve yapmaz. Bunlar farklı şeyler. O zaman böyle bir cümle kuruyoruz. Bu yemeği yapan kişi çok harika yemekler yapabiliyor ama bu yemeği yapmamış. Öyle diyoruz. Lezzetli yemek yapsaydın yemek lezzetli olurdu. Ama yapmadın. Marifetlisin ama yapmadın. Önceki cümlede, bu cümlede bu başka. Bu cümlede eğer ki wenn du kochen könntest, sen yemek yapabilseydin, bu şimdi benim durumum, bu Konjunktiv iki. Hani ben yemek yapamıyorum ya, onun için lezzetli olmuyor benim yemeklerim mesela. Bu benim durum. Ama bu durum başka hanımların veya başka beylerin durumu olabilir. Çok güzel yemekler yapabilen insanlar için bu durum geçerli. Devam ediyoruz. Ödev üç. Das Essen lezzetliydi. Bunu perfekt yapmanız gerekiyor. Çok harika bir cümle bu. Das Essen lezzetliydi. Bu cümleyi şimdi Almanca yazıyoruz. Yemek lezzetliydi. Das Essen hat gut geschmeckt. Çünkü Perfekt'i kullandık. Das Essen güzel koktu. Yine geçmiş zaman. Das Essen yemek güzel koktu. Geçmiş zaman Perfekt'i kullanarak cümleyi kuruyoruz. Das Essen hat gut gerochen. Riechen'in Perfekt'i dikkat ediyoruz. O kullandık burada. Riechen, gerochen. Gestern okuldaydım. Dün okuldaydım. Yine geçmiş zaman ama Präteritum. Gestern war ich in der Schule. Dün okuldaydım. Aynı cümleyi perfekt kuruyoruz. Şimdi iyi dikkat edin. Gestern bin ich in der Schule gewesen. Übermorgen okulda olacağım. Übermorgen öbür gün. Yani gelecek zamanda kuruyoruz cümleyi. Öbür gün okulda olacağım diyoruz. Übermorgen werde ich in der Schule sein.
Wie lange sürdü? Ne kadar sürdü diye soruyoruz. Perfektini kuruyoruz bunun. Çünkü geçmiş zaman bakın. Wie lange hat es gedauert? Dauern'ın perfektini. Dauern'i kullandık şeyde biliyorsunuz. Şimdi ben bu cümlede die'yi koydum ekstra. Ya biliyor musunuz bu dil aslında burada doğup büyüyen, burada doğup büyüyenlerin dili aslında, biliyor musunuz? Yani şimdi Türkçe, şimdi Türkçe konuşmak isteyip de bazı kelimeler insanların aklına gelmeyince Almancasını kullanıyor. Ama karşısındaki onu biliyor zaten. Yani şimdi mesela ben bunu Almanca'ya, Almancayı bilen birisi, burada doğup büyüyen birisine wie viel die fiyatı diye sorsam o beni anlayacak, biliyorsunuz değil mi? Onu diyorum ben. Yakında yani sonradan Almancayı öğrenenler de artık bizim gibi konuşurlar zaten. Wie viel die fiyatı? Bu Türkçe'de tabii böyle denmez. Türkçe'de tam olarak şöyledir. Fiyatı kaçtı diye sorulur. Kaçtı. Ben de wie vieldi fiyatı dedim. Siz anladınız ama ne demek istediğimi. Bunu Almanca şimdi çevireceksiniz. Biz Türkçe'ye çevireceğiz diye uğraşırken siz şimdi bunu Almanca'ya çevireceksiniz. Neymiş? Wie viel hat es gekostet? Fiyat soruyoruz. Was söyledi? Ne söyledi? Söylediğine bakın. Geçmiş zaman Perfekt'i kullanacaksınız. Was hat sie gesagt? Veya eğer bir bayandan bahsediyorsak, bir erkekten bahsediyorsak, was hat er gesagt? O gut okuyor. O iyi okuyor. Sie liest gut. Bunun şimdi perfektini yapıyorsunuz. Okudu diyorum. O gut okudu. Sie hat, sie hat gut gelesen. Ben zum Trinken kahve veriyorum. Ben içmek için, ben içmek için kahve veriyorum. Ich gebe Kaffee zum Trinken. Bir yorumcuya cevap veriyorum. Türkçemde düzeltme yaparsanız eğer ben bu duruma memnun olurum. Bu üç ödevden sizin için hangisi en faydalıydı, en yararlıydı? Burada da bana yazarsanız eğer bir, iki, üç diye ben anlarım. Başka bir derste görüşmek üzere.